Çok güzel olmuşsun. Afra böyle hazırlandı. Etek giydik, gömlek giydik. Zeynoşlar gelecek kahve içmeye. Değil mi annem?
Evet, sonra birazcık oyun oynayacağım Zeynep'le.
Evet. Kızımın kuzeni gelecek. Oyun oynayacaklar.
Arkadaşlar siz kuğu gördünüz mü? Biz gördük.
Evet.
Bunda ne? Arkadaşlar bunda ne var? Ha?
Kamera.
Zeynep'ler gelecek de ben güzel olmuş muyum? Arkadaşlar ben pilot olacağım. Büyüyünce pilot olmam için çok çalışmam lazım. Ben de çok çalışacağım. Ve çok çalışıyorum. Değil mi? Aa. Arkadaşlar ben çok terledim. Bu beni iyice terletti. İyice. Bakın biz hazırlandık. Kemerimi bağladı annem sıkıca.
Bebek.
Öp annem Zeynoş'u.
Bu. Bak bak bak. Bu kim? Bak bak bu kim?
Ne yapıyorsunuz yengeciğim?
Banyo yapıyorum.
Ne yapıyorsunuz Zeynoş? Güzel güzel oynayın, tamam mı annem?
Tamam. Hatta bunun ışıkları bile yanıyor. Aa, gördüm.
Sen boyama mı yapıyorsun Zeynoş?
Yok, o bana yemek hazırlayacak birazdan.
Defne'ye dikkat edin, tamam mı? Düşmesin.
Çanta kimin? O ablanın mı? O kimin çantası? Ha, tamam.
Kol işaretleme yaptım ben. Ya yerlere döküyoruz oluyor.
Bakayım.
Kol işaretleme. Bak ben yaptım. Şuraya kol işaretleme döküyoruz, döküyoruz oluyor.
Yine gelin, tamam mı yengeciğim?
Bir tane daha.
Ben de yapacağım mı?
Hadi öp dayıyı da.
Öbürü bizim.
Tamam.
Bu sizin eviniz.
Zeynoşlar gitti. Şimdi evi toparlayacağız. Böyle birazcık dağıldı. Şimdi Afra bana yardım edecek değil mi annişkom? Şimdi beraber toparlayacağız. Hadi bakalım.
Hem burası başında ben de yerde toplamak var.
Tamam. Evi toparladık şimdi. Koltukları falan süpürdük tekrardan. Yerleri süpürdük. Akşam da oldu. Böyle evdeyiz. Çok büyük bir gemimiz gelmiş. Bakın.
Evet, bu da kıvırcık.
Çok güzel bir manzaramız var şu an. Görünce sizinle de paylaşmak istedim. Biz şimdi Elif'lere gidiyoruz. Bebek görmeye. Elif doğum yaptı çünkü. Afra montunu giy anneciğim.
Anne, anne, sen bunu takar mısın?
Efendim. Tamam al montunu giy bakayım.
Tamam. Ben senden daha güzel oldum.
Evet hadi montunu giy.
Babamdan da daha güzel oldum. Oldum.
Şimdi çıkalım. Bebişi görüp gelelim hemen.
Anne koş, kapatacak.
Geldik. <clears throat> Geliyorum tamam sen koş. Hadi annişkom. Koş hadi.
Gitmeyin. Gel gel.
Hadi hadi hadi.
Gel kapatın.
Asansördeyiz, çıkıyoruz. Tatlı aldık. Böyle hediyemiz var.
Anne sen açıklar kaçıncı katta?
Al kızım.
13. katta oturuyorlar.
Al sen ver hediyesi.
13.
Hediyeyi sen ver. Oradan öyle tutulmaz. Şöyle. Arabayı kilitlemiş miydik?
Hadi geç bakalım hadi.
Bu asansörde hemen de kapanır.
Gel.
Aa, ne haber, hoş geldiniz ya.
Gel hadi.
Ya, hoş geldin Afra.
Selçuk bize hiç hoş geldin demiyor.
Ha, oğlum bir hoş geldin de. Tabii şok. Hiç beklemiyordu. Hoş geldin de.
Tamam ses yapmayın. Bebiş burada Gördün mü anneciğim? Tamam, uyandırmayalım şimdi, uyusun.
Ne oldu?
Ne yapıyorsunuz anne? Oyun mu oynuyorsunuz?
Gel gel. Gel hadi gel. Anne bak bebeğin eşyaları var orada.
Evet. Evet.
Bak. Bak. Çok tatlı.
Bakayım.
Bak.
Evet, çok tatlı.
Çok tatlı bu bebek ya. Bunu da çok seviyorum.
Bu dolap süsü.
İçeri giriyor.
Burada şekerleri var.
Bunlar şekerlere bak. Bunlar şekerleri. Bunlar şuna bak çok tatlı.
Evet.
Çikolata da alabilirsin. Anne bak burada bir tane havuç var.
Maç izliyorlar.
Bugün de hava 20 dereceydi ha.
Bugün kıstılar bir de kaloriferi.
Kim? Kim?
Güvenlik.
Kim?
Güvenlik abi.
Hangi güvenlik abi?
Aşağıdaki.
Kıstı mı?
Yok, bunları kıstı.
Sizin orada Hasan Usta var ya.
Kıstı mı?
Hasan Usta var ya sizin orada. Burada da var Mehmet Usta.
Efendim Mücahit Bey kardeşim.
Ha tabii Serkan Bey kardeşim.
Yanıyor.
Elif abla.
Değil mi anne?
Bayağıdır da uğramazsınız buraya.
Ağzı susmamış utanmıyor.
Tamam. Tamam. Hadi sen say. Say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi şimdi sıra sen. 1, 2, 3, 4. Be. Şimdi sıraya bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi.
Kahve içiyoruz. Böyle fincanımı göstermek istedim size. Bakın çok güzel. Selçuk. Afra sen de gel. Bak. Yiyecek misin? Otur şuraya.
Çiğnek.
Afra'yla yan. Anneciğim çatal al iki tane. Afra'ya sana. Afra sen de gel.
Eliflerden geldik. Ben biraz hasta gibiyim. Şimdi hemen şöyle kış çayımız var. Kış çayından kaynatacağım. Şifa niyetine kaynatalım, içelim.
İçinde yok. Ağzım nerede var?
İçine bir tane de portakal kabuğu atacağım. Portakal kabuğuyla birlikte kaynasın. Çayımız oldu, demlendi. Şimdi koyacağım. İçeceğiz. Daha sonra da artık yatacağız. Bunu da böyle koyalım. 2 bardak içmiş olalım. Ay o kadar güzel görünüyor ki. Denizin şu an tam üstünde ve kocaman. Ama belli olmuyor telefonda. Keşke benim gördüğüm gibi görebilseniz. Çok güzel görünüyor. Size de artık burada veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.